Kanalımda bugün sizlerle mücver tadında taze fasulyeyi değerlendirebileceğiniz lezzetli bir kahvaltılık, atıştırmalık tarifim var. Malzemeler karşınızda. Açıklamalarda da her aşaması yazmakta. Kaynattığımız su içerisine biraz tuz atıyoruz ve taze fasulyelerimizi on beş dakika kadar yumuşatıyoruz içerisinde. O ara bir kapta yumurtamızı, maydanozumuzu, tuzumuzu, karabiberimizi çırpıyoruz. Haşladığımız fasulyeleri süzüyoruz ve küçük küçük doğruyoruz. Mısır unu ve un karışımını üzerine ekleyip harmanlıyoruz. Harmanlanan fasulyelerin üzerine yumurtalı karışımımızı döküyor ve karıştırıyoruz. Harcımız hazır. Bir tava içerisine tereyağını ve sıvı yağını koyuyoruz. Tereyağını eritiyoruz. Harcımızı bunun üzerine döküyoruz. Kaşık kaşık da dökebilirsiniz. Önlü arkalı mücver gibi kızartabilirsiniz ama benim gibi vaktim yok diyorsanız da harcı bütün olarak döküp yayabilirsiniz. Tavamızın üzerine kapağını kapatıyoruz ve alt kısmı pişince kapak yardımıyla ters çeviriyoruz. Pişmeyen kısmının da pişmesini sağlıyoruz. İki taraf nar gibi kızardıktan sonra servis tabağına alabilirsiniz. Dilimleyerek servis edebilirsiniz. Direkt sade tüketebileceğiniz gibi yoğurt dökerek de tüketebilirsiniz. İkisi de çok yakışıyor. Ben küçük kızıma bunu küçük küçük doğradım lokmalıklar halinde. Üzerine de yoğurt döktüm. Çatalına batırarak afiyetle yedi. Sizin de aklınızda olsun. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.